Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü işimiz de atasporu odun yarmak. Bugün kışlık için biraz odun yaracağız. Şöyle kameramızı ayarlayalım. Sanırım şimdi iyisiniz. Evet. Herkes iyiyse, herkes yerini aldıysa odun yarmaya başlıyor. Bu budaklı, bu şey, budaksız. Hem bir tane adam büyük kütük yarardı şöyle yüksek. Bunlar kiraz kütüğü, kiraz ağacının kütüğü. Az önce yanlış ettik. Altına küçük kütük koyduk, üstte büyük. Vurunca gitti kütük bir tarafa. Biz kuzine yaktığımız için elimizden geldiği kadar ince yapmaya çalışıyoruz odunları. Büyük olursa kuzineye sığmıyor.
Yarıldı. Şöyle bırakalım. Ötekinden yok mu?
Sivri balta yok.
O küçük ama.
Büyüğü yok mu?
Yok, büyüğü yok. Büyük hiç mi yoktu bizde?
Büyük var diye ben gördüm.
Bu bir de yassı balta. Çok iş görmüyor. Yoruyor adamı. Kaçma, buraya gel. Şimdi kalın odunları bu tarafa atıyorum. Tekrar yarmak için, incelemek için. İnceleri de içeri atacağız. Çünkü biz kuzine yaktığımız için, biraz önce de söylediğim gibi kuzine yakıyoruz. O yüzden odunları bayağı bir incelemek gerekiyor. Şuradan. Şimdi yarma işi bitti. Şimdi odunları içeri götürüp şuraya taşıyacağız. Oraya istifleyeceğiz. Ha, burada kurusun. Oradan alıp alıp yakacağız. Odun gel.
Bunlar geçen seneden kalma kuru odun. Bunlar da burada kurusun. Bunları da buradan yakacağız. Arabanın sür soğuk aralık. Bu tahtalar nereden geldi buraya?
Evin üstünden.
Aa, onların içinde çivi var. Kiminde? Dikkat edin, ayağınıza batar. Bunlar yarılmadı. Bunları yarmak zordu. Kütünenin kapağını kaldırır, öyle atar bunu közün üstüne. Bu zaman yanar.
Kirazın parçalarını at da. Kirazın yeni. Abi bu şey
Tahtaları mı?
O şey.
Bir türkü çığır da dinleyek. Ha, o bir balta isteyebilir. Hepsi altta kalıyor. Hepsini göremeyeyim ki.
Şimdi buraya yıktım ben önce. Buradan da dizeceğim de içinde kuru odunlar var. Onları da ayrı koyacağım. Bu çalı süpürge nereden gelmiş buraya? Odun olup yanacak. Şu kurular bu tarafa.
Hop! Ha? Arıların sesini duyuyor? Evet, arılar uçuyor.
Evet arkadaşlar, odunlar başarılı bir şekilde istiflendi. Şimdi odun işi bu haftalık bitti. Haftaya yine var ama. Şimdi odun işi bitti. Biz de bir tane bahçemiz vardı uzakta. O bahçeyi gezmeye geldik. Yani normalde başka yere gitmemiz lazım gezmek için ama biz bahçeye geliyoruz. Bahçenin de manzarası şu şekilde. Burada pek manzara yokmuş ama deminki geçtiğim yer biraz daha güzeldi sanki. Bahçede orman gibi olmuştur. Gibisi biraz fazla. Kesin orman oldu. Neredeydi bu bahçe? Şura değil mi? Ben bahçenin nerede olduğunu da unuttum bu sırada. Gelmeyeli epey zaman oldu. Biz şu yoldan gelseymişik, yol ha buraya geliyormuş ya daha. Bakalım bu yol nereden geliyormuş. Bizim burada bahçelerde yol yok. Böyle yürüyeceksin işte bahçe için. Sonra bu patpat icat olduktan sonra patpat yolları yapılmaya başlandı. O şimdi indik ana patpat yoluna. Ha. Bakalım. Burada bir sürü domuz vardır. Ben sana diyeyim, ıslık çalsak domuzlar ayağa kalkar. Hiç çalmayalım. Şöyle bir yere gidebilsem. Ha. Şimdi şu arkamda gördüğünüz çalı, çıktı, orman olan yer bizim. Bakın.
Evet, yürüyoruz arkadaşlar. Yolu bulduk, bahçeyi bulduk. Şu karşı mahalle var bakın arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bahçe orman. Bahçeden hiç medet ummanın. Bahçeye kaç senedir selamun aleyküm diyen olmamış. Daha nasıl bahçe olacak? Güneş arkadan vuruyor. Biraz yürüyelim sizden şimdi. Bizim bahçe yolun aşağısında kalıyor. Yukarısında kalsa iyiyiz. Siz de biraz doğada yürütün. Değerli izleyiciler. Videomu beğenmeyi, kaydetmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar. Burası bizim değil gerçi. Burası bir komşunun da. O da bizim gibi bıraktı. Burası biraz uzak bir bahçe. Bizim evin oradan 45 dakikaya geliyorduk yürüme herhalde. Şimdi birazdan araba yolu vuruldu. Birazdan da pat pat yolu gelmiş. Geri dönüş başladı. Pat pat yolundan gidiyoruz. Bu sefer hep pat pat yolunu takip edeceğiz. Bakalım bu yol nereden geliyor, nereye gidiyor. Baksana buradan büz müz geçiyor. Güzel yol olmuş la. Şimdi gidiyor. Ha buradan öte de İncirli'ye gidiliyor da. Ha buradan aşağı İncirli'ye gidiliyor. Biz bir kere gittik şeylere, Nesim yengelere fındık toplamaya gittik.
Ha, açılan yol şu yol mu?
Yemiyor.
Türkmenliğe birleşen yol.
Ben bilmeyeyim ki.
Bu yol daha işte.
Ha şu arılar herhalde şey Mustafa'nın arıları.
Tamam işte oradan ağrı. Yoldan ağrı her şeye yol bulmuşlar bak belli. Buradan ta Türkmen'deki bahçe var ya kız.
Ha.
Oraya çıkıyor orada o.
Ben bilmiyorum. Bahçe şeyi rehberim mi nedir derler ona hiç yok. Ha bu yolu merak ediyordum. Geldim de neyini merak etmişim. Onu da bilemeyeyim şu an ha bu yokuşu çıkarken.
Hep kabak.
Kabak, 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 kabak. Eskiden hep millet kabak yemiş herhalde. Yollar kabak dolu. Az bir karış toprak görmesinler. Kabak dikiyorlar, fasulye dik. Hiç ha buraya yukarıda gidemeyeyim ha. Birinci viteste bile zor çıkıyor araba. Çok dik olmuş bura. Soluğu zor alayım. Hazır odun yararken yorulduğum yetmiyormuş bir de. Bir de kendimi haburlara vurdum bugün. Gavur yokuşu. Eskiden haburlardan atla taşınıyordu fındık. Ha. Ha, o atlar nasıl gidiyormuş? İlenidir vallahi o atlar millete. Ha, bu ağaçtan da elma dökülmüş. Ha, burayı geniş yapmışlar. Dönmeye yer yapmışlar herhalde. Oh. Şimdi çıka çıka şu arkamda görmüş olduğunuz yokuşu çıktık. Neyse ki yola geldik. Ha, buraya da ceviz dökülmüş.
Hiç üstü.
Ha, olduğu gibi duruyor bahçe. Evet, arabaya geldik arkadaşlar. Su içelim ha buradan, gel.